Effie Studio'da çok eğlenceli ve çok yenilikçi bir kampanyayı konuşacağız bugün. Eczacıbaşı Tüketim Ürünlerinden Bilge ve Evrim bizimle ve V M L Y N R'dan Caner. Öncelikle hoş geldiniz.
Bulduk.
Hoş bulduk. Ben şimdi kampanyaya hızla gireceğim. İlk defa söz aldığınızda kısaca kendinizi de bir tanıtırsanız çok sevinirim. OKEY uzun zamandır iletişim yapan bir prezervatif markası zaten. Nirvana ürününün iletişim fırsatı e, sizin için nasıl ortaya çıktı? Bilge, önce bunu biraz anlatarak başlar mısın?
Tamam. Ee, o kendimi tanıtma kısmından başlayayım o zaman. İsmim Bilge Çiftci, Eczacıbaşı Tüketim Ürünleri'nin e, pazarlama direktörüyüm. E, pazarlama mesleğinde yirmi beş yılı devirdim. E, bu yirmi beş yıl süre zarfında pek çok güzel markayla çok güzel işler yaptım ama OKEY Nirvana benim de e, hayatım boyunca hatırlayacağım işlerden biri oldu. E, nasıl ortaya çıktı? Aslında ben e, yaklaşık üç yıldır e, bu görevdeyim. E, ilk göreve başladığımda e, ürünleri, markaları tabii ki ekipler bana anlatıyor. E, OKEY markasını da Evrim e, yönetiyordu. İşte o tanıttı. E, işte alt kategorilerini anlattı bana. İşte daha erkeklere hitap eden ürünler var. İşte e, çiftlere karşılıklı hitap eden ürünler var vesaire diye. Sonra da Nirvana'dan bahsetti. Bir de dedi böyle bir şey var. O da hani e, karşılıklı e, çiftlere hitap eden ürünlerden biri ama özellikle kadınlar için e, faydaları da daha üst seviyede, ona göre tasarlanmış bir ürün. E, işte biz bunu biraz daha öne çıkarmak istiyoruz. Burada bir fırsat görüyoruz. E, şimdi OKEY bir prezervatif markası zaten hani çok e, canınızın istediği gibi reklam yapıp istediğiniz saatte televizyona çıkabileceğiniz, istediğiniz e, gibi rahat rahat konuşabileceğiniz bir alan değil. Çok zor bir pazarlamacı için çok çok zor bir marka. E, burada da fırsat olan bir ürün var. E, fırsat olan alanda kadınlarla alakalı. Çünkü ürünün kadınlara e, kullanım esnasında bir faydası var. E, bunu nasıl ortaya çıkarırız? Burada bir şeyler yapmak istiyoruz ama işte bir yandan da e, anlatması çok zor. E, hassas bir konu. E, hani bir, bir, bir santim sağa kaysan anlatırken şey olacak, e, birilerinden tepki alacak. Bir santim sola kaysa, yani tam doğruyu, orta noktayı nasıl buluruz? E, bulmaya çalışıyoruz. Bir ajansımızın da bazı fikirleri var. E, bir sana anlatmak isteriz e, dediler o zaman. E, şimdi bütün hikayeyi ben anlatmayayım aslında, biraz bölerek anlatalım ama orada bana e, bir de tam pandemi patlamıştı iki bin yirmi yılı. Zaten karşı karşıya bile gelemiyoruz. E, ben çok yeniyim, tamamen şey yani öğrenme şeyindeyim, aşamasındayım. Ajansında bir fikri var ama hani bir araya da gelemiyoruz, anlatamıyoruz. Ben o yüzden rica ettim, işte e, şey e, kreatifimiz fikrini videoya çekti. O videoyu sana izleteyim dedi Evrim. Videoyu da bu arada Zoom üstünden, yani videonun Zoom'unu falan <laughs> seyrediyorum, ses iyi gelmiyor vesaire.
Fakat o kadar güzel bir içgörü yakalanmış ve onu o kadar samimiyetle e, aktardı ki e, ben dedim Evrim burada bir şey var. Yani bunu hakikaten e, biraz daha deşelim, bir fikir var burada. E,
Şimdi o fikre geçmeden ben bir böleyim mi sizi? Ee, sana döneyim Evrim. Bu e, brief'i verirken tam olarak ne söylediniz ajansa, onu merak ediyorum. Çünkü yani biz tabii ki filmi izledikten sonra çok hemen beğendik. Karşılığını mutlaka almışsınızdır. Konuşacağız sonuçlarında kampanyanın. Ee, siz brief'te tam olarak ne dediniz?
Aslında kadına özel ürün yapmıştık.
Hı hı.
Daha evvel, yani iki bin yirmiden evvel yapmıştık ama bunun iletişime geldiğinde sıra şöyle dedik ki biz mış gibi yapmak istemiyoruz aslında. Gerçekten kadına konuşmak istiyoruz. Yani direkt konuşmak istiyoruz. Dolayısıyla bunun yolunu bulmamız lazım ve e, haz konuşuyor, kadın hazlı konuşuyor olmamız lazım dedi. Bu ikisini aslında e, bulmalarını istemiştik.
Peki e, prezervatif kategorisinde Türkiye'de olmadığını biliyorum. Dünyada daha önce doğrudan ve sadece kadına konuşmuş bir kampanya hiç biliyor musunuz?
Direkt seslenen yok aslında. Biz onu bulamadık. Çok da araştırdık.
Peki bu bir risk değil miydi sizin için?
Böyle biraz çift. E, çok riskli zaten.
Ee, bir taraftan hiç yapılmamış bir şey.
Evet evet çok riskli zaten, böyle enine boyuna düşünüldü, kriz planları çıkartıldı, işte kim ne der, ne derse ne cevap veririz, bunu nasıl işlemeliyiz, tam doğru e, tansiyon noktasını nasıl buluruz? Yani bunlar aslında bizim böyle epey bir, galiba bir altı ay falan çalışmış olabiliriz.
evet evet aylarca çalıştım.
En uzun çalıştığım kampanya olabilir bu. Ve didik didik yapıp aslında bütün ajanslarla beraber, işte P R ajansıyla beraber, zaten kreatif ajans hep yanımızda. Sürekli çalıştığımız bir hikaye ancak öyle evrildi. Yani bir fikirle başladı ama işte buna cesaret ettik etmedik, hadi cesaret ettik, next step, o zaman kriz planını hazırlayalım falan diye böyle sürekli bir şey oldu.
Şimdi Caner'e döneyim ben. Fikri biraz konuşalım.
Evrildi.
Ondan sonra da e, bu fikri uygularken aslında bizim biz sadece filmi görüyoruz ama siz arka planda o kadar çok fazla şey yapmışsınız ki onları biraz konuşalım. E, Caner, uzun yıllardır OKEY çalışıyorsun.
Evet.
E, benzer briefler alıyorsundur. Ben de eski reklamcıyım. Hatta OKEY markası da ilgilendiğim markalardan bir tanesi benim yirmi yıl önce. E, zaten keyifli görünür hani prezervatif kategorisi. Çünkü eğlenceli bir şeyler yapılabilir. Ama Bilge'nin söylediği gibi bir taraftan da e, görüldüğü kadar kolay değildir. Çok ince bir hatta yürümen gerek. İki tarafa da çok düşmeden e, dalgası geçilecek bir konu değil bu denilebilir bir anda falan gibi. Ya da çok didaktik olursan neşesini alıp götürürsün içinden bir anda. E, bu brief'i nasıl karşıladınız? Daha önceki OKEY brieflerinden farklı mıydı? E, ve e, kadına konuşmak zor ve saçma mı geldi, yoksa bilakis daha mı çok heyecanlandırdı sizi? Ve sonra da fikir nasıl buldun ve nasıl sunduğunu size şimdi anlatmak istiyorum ben.
Yani <laughs> Ya şey çok güzel bir şey.
Sunum kısmı önemli.
Hakikaten okey çalışmak zevkli yani. Reklamcı olarak eğlenceli bir şey zaten. Bil, ya böyle prezervatif konuşacaksın, anlatacaksın ama o eğlencesi kadar da tam Bilge'nin dediği gibi çok hassas noktalar var. Bazen biz de ipin ucunu kaçırabiliyoruz. Yani bir durun falan. Çünkü ee, eğlenceli olduğu için şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak, bir de kendimizce bildiğimiz işte hepimizin yaşadığı şeylerden de insight'lardan da çıkıp çıkıp bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Ee, ama bu Nirvana briefi bence diğer okey brieflerinden, hatta genel olarak aldığımız brieflerden çok farklı. Çünkü cümlesi çok kıymetli. Yani yıllardır erkeğe er konuşan bir kategori diyor ki ben kadına, kadın hazzı diye bir şey vardır, ben ona konuşacağım. E zaten bu cümleyi koyduğunuzda e, acayip bir size fırsatlar kapısı, hep beraber çok eğlenceli şeyler, çok bir de kıymetli şeyler ya bundan on yıl sonra da hatırlayabileceğin, şunu yaptım diyebileceğin şeylere kapı açıyor. O yüzden hepimiz bir hevesle oturduk çalışmaya. Zaten böyle okey marka olarak da herkesin, hiç bakan bakmayan ajansda herkesin şöyle bir şey mi yapsak, yirmi liralık en uzun gibi sürekli bir şey. Bu konu şimdi e, genel olarak da kadına konuşalım hadi bu sefer deyince böyle böyle ürün var, böyle böyle e, reason to believe'leri var ama biz kadın ağzı konuşmak istiyoruz diye gelince cümle masaya üzerine bir sürü fikir üretebileceğimiz bir şey var. Çok hassas noktaları vardı. E, o yüzden biz de oturup e, neresinden ne anlatabiliriz, ne yapabiliriz filan diye böyle beş altı sakallı <laughs> kendimizce bir şeyler
Bir, bir grup adam kadın hazzı üzerine Allah Allah diye böyle masaya bakıyor.
bir grup adam şöyle mi? Acaba böyle mi şöyle mi falan derken derken e, bir şeyler buluyoruz ama aynı o hassas nokta doğru mu değil mi? Yanlış bir şey mi söyleyeceğiz orada? Çünkü tabii ki alıp hemen anlatıcı yayına gireceğiz diye bir şey yok ama sonuçta sorumluluğu da var markanın ve o yüzden uzun süre bizim de bir kendi içimizde değerlendirmemiz gerekti ama acayip zevkliydi yani başından sonuna kadar uzun bir süre ama gerçekten yani ilk fikri anlatmasından yayına çıkıp sonrası devamına kadar hakikaten hepimiz için çok, hala bile işte iki yıl oldu galiba tahminimce ve hala bile ne kadar zevkle, iştahla anlatabiliyoruz onu hep böyle.
Çok güzel. Bilge, şimdi sana döneceğim. Şeyi de çok güzel anlattın. Yani senin e, OKEY markasıyla yeni çalışmaya başladığın bir dönemde normalde Okey'in iletişiminin bile çok dışında e, bir fikirle karşına geldiler.
Evet.
E, ben işin hakikaten bu taraflarını konuşmayı çok seviyorum. Bitmiş iş ödül alıyor, işte çok başarılı ama bu süreçlerinde şeyi görüyoruz ya biraz. Senin için bir risk var orada.
Hı.
Yani yıllardır OKEY markasına bakan biri belki biraz daha kolay verir bu kararı. Ama burada bir problem çıksa, hata çıksa bütün sorumluluğu senin üstüne yıkma ihtimali yüksek çünkü yenisin. Yani e, bu kararı, yani bu işi onaylarken neler hissettin? İş, işi görür görmez sen de beğendin mi yoksa kendini ikna etmen biraz zaman aldı mı? O içinde neler döndü bu işin onayını verirken ya da işte şirketin tepe yönetimine bu işi sunarken, savunurken?
Evet.
Biraz ondan bahset.
Onlar sonra geldi. Ben önce heyecanlandım. <laughs>
Sonra aklım başına geldi.
Sonra başıma gelme. <laughs> Gerçekten öyle. Çünkü şey, e, içgörüyü çok doğru yerden yakalamış ajans. Yani ürün doğru bir ürün. Ürünü e, ve bu buraya hitap etmenin arkasında bir e, potansiyel olacağını bence marka ekibi çok güzel yakalamış. Ajans da marka ekibini anlamış ve çok doğru yerden içgörüyü yakalamış. İlk hani bana anlatıldığı, aktarıldığı şekliyle biraz daha komedikti. Ee, hani o tonaliteyle sonra uğraştık. Aslında burada komedi yok, burada ciddi bir şey var arkadaşlar diye. Hani hepimiz de satın aldık onu ama oraya gelene kadar beni e, hani her şeyin birbirine çok artık benzediği ve pek çok ürünün performansının birbirine çok yaklaştığı bir dünyada farklı bir ürün, hiç konuşulmayan bir yerden ama konuşulmadığı için as var ama yok sayılan bir yerden yaklaşıyor olması ilgilendirdi. Ee, ona heyecan duydum. Ee, gerçek bir şey yapıyor olmaya e, bir heyecan duydum diyeyim. Hani e, sonuç itibariyle işte bir sürü kampanyalar oluyor. Bazen çok hızlı çıkıyorsunuz, işte günü kurtarıyorsunuz vesaire. Ama bir yirmi beş yıl sonra geri dönüp baktığınızda birbirine benzeyen bir sürü şey de görebiliyorsunuz kişisel tarihinizde de. Hani bütün şeyde de, reklamcılık ve pazarlama dünyasında da çok gerçek, dokunulmamış, e, farkında olunmayan değil, dokunmaya cesaret edilememiş e, bir alan vardı burada. O beni heyecanlandırdı. E, dur ya çok da yeni geldim, riskli, şimdi buradan bir azar işittirmeyeyim şeyleri sonra <laughs> geldi falan düşünmedim onu, işin doğrusu yaşadıkça e, fark ettim onu, evet ya çok riskli bir alana da girmişiz falan diye savundum, sonuna kadar savundum, inandım çünkü. E, hani inanmasam o kadar savunamazdım.
Çok, çok güzel bir şeye parmak bastın bu arada. Yani e, pazarlamada tecrübe belki de işte e, bu yüzden önemli. İşe, işin doğru olup olmadığına inanmak ondan sonrasının aksiyonlarını biraz daha kolaylaştırıyor.
Evet.
Dolayısıyla insanın önce bir içsel pusulası olacak. Bu iş doğru mu? Doğruysa ben bunu savunurum, bir şekilde bir yere yaparım.
Evet. Evet. Evet.
Bu iş doğru değilse zaten uğraşmaya değmeyecek.
Yani yine de kabul edilmeyebilirdi şu veya bu sebeple ve haklı gerekçelerle. E, ama hani ben bunu savunabilir miyim? Ve hiç tereddütsüz evet diyebildiğim için herhalde cesaret ettim ya da düşünmedim o şeyleri. Ay buradan bana öyle mi derler, böyle mi derler. Yani ne olacak? En kötü ihtimalle hayır denir. Yapamayız. Peki o da bir ihtimal dahilinde ama doğru bir şey var ve bir savunalım şunu, e, cesareti geldi bakınca işe.
Çok güzel. Sana döndüm Evrim şimdi tekrar. Ee, harika bir fikir çıktı. Ee, kadın orgazmı üzerine kadına iletişim yapan bir kampanya yapacaksınız. Gene bizim tarafımızda bir film var, çok kolay ama sizin tarafta e, bu işe çok büyük bir ön hazırlık var.
Biraz o kısımlardan bize bahsetsene. Bu kampanya aslında nasıl örüldü de o film noktasına geldik.
Tabii otuz yıllık bir markadan bahsediyoruz. Kategori sürekli erkek konuşmuş. Kadınların karşısına küt diye de hadi orgazm konuşalım demek hani ne kadar karşılık bulacak, ne kadar onları anlayacağız soruları hep bizim kafamızda vardı. Biz o yüzden bunu önce bir normalleştirmemiz lazım. Yani bir dakika, kadın hazzı diye bir şey var ve siz bunu fark edin. Kendi hazzınız için bir şeyler talep edebilirsiniz, deneyebilirsiniz, bunun farkında olabilirsiniz. Ee, o ya da bu şekilde orgazm dedik, orgazm taklidi dedik vesaire, bunları konuşturabilmek önemliydi öncelikle markadan önce. Dolayısıyla biz reklamdan iki üç ay önce falan markasız iletişimlere başladık. Yani bütün kadın mecralarından aslında orgazm, orgazm taklidi konuştuk. İşte kadın hazzının aslında e, ilişkinin ya da partnerli ilişkilerin e, mutluluğu için ne kadar önemli olduğunu. Çünkü sadece tek bir tarafın mutlu olması e, yeterli değil e, ilişkide mutluluğa erişebilmek için. Bunları konuşmaya başladık. Reaksiyonlar almaya başladık. Hiç hala, hala hiç marka yoktu ortada. E, birçok mecrayı yoruma açtık. Yani normalde yorum kapalı olan mecraları yoruma açtık. Kadınların orada orgazm, orgazm taklidi, evliliklerindeki mutluluklar, mutsuzluklar, onların konuşmalarını sağladık aslında. Ve birçok kez kendimizi de doğruladık kampanyayla ilgili. İşte anketler çıktık. Yani dünyada mesela cinsel haz almıyorum diyen kadın yüzdesi yüzde elli falan. Türkiye'de araştırmalar yüzde yetmişe kadar varıyor. Ve bizim yaptığımız tüm o markasız anketlerde elli, altmış yine böyle ortalamalarda rakamları bulduk. Çok ciddi bir rakam bizim için. E bu iki üç aylık normalleştirme çalışması ya evet karşılık buluyor. Tam da insight doğru noktada ve böyle bir dertleri var kadınların ve konuşmaya başladılar. Artık dediğimiz noktada da artık kampanyaya o zaman başladık. Yani ciddi bir uzun bir süreç de orası.
Küçük bir müdahale edebilir miyim? Müdahale değil de eklemek istediğim şey.
Tabii, tabii.
Şimdi biz bütün bunları hani adım adım giderken anlarken şeyi de gördük. Ee, mesela Türkiye'deki boşanmaların yüzde yirmi beşi falan gibi büyük bir e, oranda da boşanmanın ana sebebi aslında eşler arasındaki uyumsuzluk, cinsel uyumsuzluk. Şimdi bu konunun aile e, birliğine varacak kadar hani önemli etkileri olduğunu da biz şeyde anladık, yol üzerinde anladık. Dolayısıyla hakikaten hani doğru bir şey var hissi aslında somut e, bulgularla biz yolda ilerledikçe aslında daha da daha da güçlendi. Konu yani sadece e, kadına hitap değil, e, kadının mutluluğunun aslında erkeğin de orta ve uzun vadedeki mutluluğunun da bir anahtarı olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla bence e, günün sonunda kampanyanın başarılı olmasında, benimsenmesinde ve hassas bir konu olmasına rağmen olumsuz bir tepki yaratmamasında bunun da etkisi var. Yani bunun bilinciyle bizim bütün iletişimimizi örmemizde, e, bunun sorumluluğuyla bütün e, iletişim materyallerini hazırlamamızda e, zın da burada etkisi olduğunu düşünüyorum ben. E, önemli bir konu yani e, komik, dalgası geçilecek, eğlenilip bırakılacak bir konu değil aslında.
Ee, evet.
Çok faydası olan bir şey. İşte demin söylediğimiz o ince çizgi hikayesindeki gibi insanları germeden, strese de sokmadan ama aslında onlara çok faydası olacak bir şeyi birazcık da mizahla beraber anlatmanın doğru tarifi gibi olmuş.
Evet. Evet, evet.
E, bu önden konuşturma hikayesi gerçekten ilginç çünkü ben çok lansmanlarda bunu duyuyorum. Hani buradaki sohbetlerimizde de konuşuyoruz. Genellikle şu çok yapılır. Hani işte ürün lanse edilmeden bir hafta önce bir merak uyandırılır. İşte böyle bir şey mi geliyor, şöyle bir şey mi var falan. İşte influencerlar o cümleyi söylerler, işte o markanın adı bir geçer falan. Hani önden konuşturma genellikle biraz böyle baktığımız, gördüğümüz bir şeydir mark. Markanın kendi adını, ürünü hiç söylemeden bir konuyu böyle önce gündeme taşıması, e, işte sponsorlu içerikleri, yorumları açıp insanların bu konuda tartışma yaratmasını sağlaması gerçekten e, çok iyi olmuş. Kısacık şeyi soracağım. Ne kadar bir e, zaman ayırdınız kampanyadan önce bu ön konuşturmaya?
Yaklaşık üç ay gibi bir sürede.
Yani hiç az değil.
Hiç ay,
Böyle bir hafta, iki hafta gibi bir hani lansman öncesi süresi üç ay.
üç ay.
Daha hiç marka adını geçirmeden sadece kadın orgazmını daha fazla konuşturmak için büyük bir çaba harcadınız.
Evet.
Ee, bunun rakamlarına geleceğim. Ama artık kampanya yayınlansın. Şimdi Caner'e döneyim. <laughs> ee, bir şey soracağım Caner. Ee, Demet Evgar.
Evet.
Ee, ajanstan çıkan bir fikir mi onu kullanmak?
Evet. Yani üzerinde konuştuğumuz birkaç isim farklı şeyler gelip giderken ama en böyle nasıl diyeyim o duyguyu da verebilecek. Hakikaten yani gözünü kapatıp dinlediğinde de yani canlanacak şey, hikayeyi de kuvvetlendirecek şekilde Demet Evgar iyi bir isim olarak bize geldi, düşündük yani ve evet onu kullanmak istedik.
Evet, ya böyle çok iyi fikirlerde bazen çünkü o kadar her parçanın doğru bir şekilde bir araya gelmesi gerek ki bence de çok doğru bir seçim. Yani bu fikre, bu ifadeye, o demin işte konuştuğumuz e, mizah ama ne olduğu bilen, duruşu dik olan, hani işin tamamen şey, komedi tarafında olmayan, e, daha önce yaptığı işlerle, işte temsil ettiği şeyle tam olarak o kadını temsil eden.
Evet. Yani teraziyi çok iyi ayarlayabilecek yani. Çünkü orada hakikaten yani kampanyanın başından sonuna yani biz ajans olarak bazen evet yani mizahi tarafı bir şekilde oluyor ya, insan hemen o tarafa doğru kaymaya çalışıyor. Yok hayır, orada o dengeyi ayarlayabilecek yani metni de şeyi de ve dış sesin ya orada bir tonlama farkı bile şey yapabilir. Ha, burada bir şaka şey yapmaya çalışıyor ama yok hayır, gayet güzel karşı tarafı geçiriyor. O, o işçiliği o yüzden Demet Evgar'ın çok iyiydi ve bizim de, biz de çok mutlu olduk yani zaten şeyi duyunca, yaptığı oyunu, e, dublajı dinleyince zaten tamam dedik bu.
E, peki e, Evrim, şimdi film hazırlandı, beğendiniz büyük ihtimalle, çok işte onaylar alındı, e, planlama başladı. O süreçte e, normal okey kampanyalarından farklı bir yaklaşımınız oldu mu? E, yani biraz daha günlük ölçme, günlük dinlemenin daha hassas olduğu bir alan gibi görünüyor çünkü. E, o kampanya yayına girdikten sonraki süreç nasıldı? Yani başladı ve o rahatladık bitti gibi mi? <laughs>
Asıl stres o zaman başladı.
Eller titremeye başladı. <coughs> Çok iyi planlamıştık. Yani plana uyum, uyu, her gün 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 planlıydı her şey. Çünkü o kadar iyi bir hedefleme yapmamız gerekiyor ki dolayısıyla medya, yani medya ekibiyle hiç bu kadar hedeflemenin dibine girip de çalıştığım bir kampanya hatırlamıyorum. E, çok iyi bir hedefleme, çok e, değişik mecralar var. Mecraları bile peş peşe e, sıraya aldık. Önce işte YouTube'u açtık, yorumları okuduk, güzel gidiyor. Devam Twitter, devam Facebook gibi gibi aslında mecraları bile kendi dinamiklerine uygun e, denkleme kattığımız bir hikaye ve e, planlama vardı orada. Dolayısıyla o kampanya yayında olduğu aylar boyunca sürdü açıkçası. Çünkü sürekli bir e, social listening de yapıyorsunuz. Kimler ne diyor, kampanya görülüyor mu işte. E, yani mesela T V'de, bu işin de T V kısmı var. Bunu T V'de nasıl konuşacağız? T V'de reklamı görüp gelip YouTube'da yorum yazanlar, ne, ne reklammış bu, buraya geldim deyip e, oradaki nüansı yakalayanlar. Bunların hepsini gerçekten tek tek e, takip ettik. Çünkü bizim için çok e, şey önemliydi. Biz o tadı e, tutturabildik mi? Yani dokunabildik mi e, o noktaya diye e, sürekli ne yorumlar yapılmış, hangi mecrada ne konuşulmuş, böyle bir aylar süren e, elimiz üzerinde olan bir e, kampanya oldu.
Ve sanıyorum kampanya boyunca da sadece markanın ve ürünün işte e, arama trendlerini mesela değil, kadın orgazmıyla ve hazzıyla ilgili arama trendlerini de takip ettiniz değil mi?
Evet, evet.
Ve bu konuda da bir yükseliş var. Yani OKEY Nirvana sayesinde kadın orgazmı da daha konuşulur oldu ve bunu verilerle e, kanıtlayabiliyorsunuz.
Çünkü asıl amaç oydu zaten. Evet, hem de bunu kampanyanın öncesinden, o konuştuğumuz, markasız konuştuğumuz dönemden başlattık. Orada ne kadar orgazmı konuşabildik, konuşturabildik. E, cin, kadının cinsel hazzından ne kadar bahsettirebildik ve onları ne kadar aradı yani bizim o konuşmalarımızı görüp diye. E, o zamandan başlayan bir trend takibi var.
Çok teşekkür ederim bu samimi sohbet için. E, gerçekten çok eğlenceli ve neşeli bir kampanyanın e, biraz daha iç yüzünü hep beraber masaya yatırıp incelemiş olduk.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.